SSK Bağkur emekli maaşlarına çifte zam müjdesi geldi. Erdoğan yaptığı konuşmada maaşlara ek olarak verilecek zamdan bahsetti. Her yılın Temmuz ayında verilecek olan bu zamlar iyileştirme olarak da adlandırılıyor. 2023 yaklaşırken Ekim ayının sonunda büyük zam verileceği de kulaktan kulağa yayılmış durumda. Eğer bu zamlar verilirse en düşük ssk bağkur maaşı 9000 TL olması bekleniyor. Asgari ücretin ve emekli maaşlarının enflasyon karşısında erimesinin ardından Erdoğan yaptığı konuşmada emekli, asgari ücret çalışanlarımızı asla ve asla enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz dedi. Ardından emekli maaşlarının 2500 TL'den 3500 TL'ye çıkardığını söyleyerek ek ilave olacağını kafalarda soru işareti oluşmuş durumda. Emekli maaşlarına ek zam olarak verilecek bu tutarlar enflasyon karşısında durmamıza yardımcı olacak dedi. Memur zammı ve emekli zammı son dakika gelişmeleri ile yakından takip ediliyor. Memur ve emekli maaşları son olarak Temmuz ayında artış yaşamıştı. Yeni yıl için yeniden hesaplanacak olan emekli zammı, yılın ikinci yarısına ilişkin 6 aylık enflasyon oranı ile netlik kazanacak. İlk 3 ayın geride kalmasıyla beraber 2023 Ocak emekli zammı hesaplama işlemleri hız kazandı. Emekli maaşı, enflasyon oranının altında kalmayacak şekilde hesaplanacak olup gözler tespit komisyonu toplantılarına çevrildi. SSK Bağkur emeklisi başta olmak üzere tüm emekli kesimi ilgilendiren bu toplantıda SSK ve Bağkur emeklilerine en az %50 zam yapılacağı söylenmeye başlandı bile. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.